Evet, bugün burada de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Girne bölgesinde olan Saint Hilarion Kalesi'nden birkaç kilometre ileride e, bir yerde durdum. E, çok güzel bir manzara var. Bu manzarayı sizinle paylaşmak istiyorum. Yani arkam hemen uçurum. Hiç pay yok. Şu yan olan yerlerin dışında. Şu arkada bir tane köy var. Evlerin bu kadar ufak olması zaten ne kadar uzakta olduğunun bir göstergesi. Ondan sonra tabii ki ben neredeysem benim can yoldaşım, hayat arkadaşım, sevgili çok güzel bir yer burası. Saint Hilarion Kalesi'ne gitmedim. Daha önce oraya gitmiştim. Ee, burada bir ara yol olduğunu biliyordum. Bu yoldan bir gezinti yapayım dedim ve ilk durduğum yer burası. Daha güzel yerler bulursam orada da durabilirim. Şurada bir tane havalimanı varmış. Ee, büyük ihtimalle askeri, büyük ihtimalle değil askeri bir havalimanı. Ancak tam bitmemiş gibi. Bir pisti yapmışlar, ikinci pisti bitirememişler. Savaştan mı kaldı, savaştan önce mi yapıldı vesaire pek bilgim yok. Ama askeri olduğu belli aşikar bir şey. Ondan sonra şu an Beşparmak Dağları'ndayım. Yolun diğer tarafı e, ağaçlı var ama ağaçlıklar, ormanlık alan var. O yüzden şu an görünmüyor. Ancak şu bulunduğun, yani gördüğünüz yerin arka tarafı deniz. Türkiye o tarafta arkadaşlar. Eğer merak ediyorsanız. Bu taraf, ufukta gördüğünüz dağlar ise görüşünüz nasıl bilmiyorum ama Rum tarafındaki dağlardır. Ondan sonra başka ne ekleyebilirim? Başka ekleyecek bir şey yok. Burası çok geniş, uzun bir, uzunca genişçesine bir vadi şu an. Şu görmüş olduğunuz yerler. Ön kamerayla çekiyorum. Bu kadar olur. Video esnasında kamera çeviremiyorum. Kötü, kötü bir şey o. O çok kötü bir şey. Bunu tasvip etmiyoruz. Buradan Apple yöneticilerine, Apple C E O'suna gerçekten onları kınadığımı belirtmek istiyorum. Arka kamera, yani ön, ka-, ön kamera kalitesinde arka kameraya dönülebiliyor olması güzel bir şey olur. Neyse, ayrıntıya girmeyeceğim. Tamam, teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ben de Allah'a emanetim inşallah. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Esselamu Aleyküm.